Büyük eleştirildi, evet, doğru, doğru, çok doğru tespitler bunlar. Yani dediklerin doğru. E, çünkü gerçekten e, o, o, o onuna ona ilişkin, yani özellikle Merkel, Merkel'e ilişkin de eleştirilerin e, odağı da vardı. Eleştiri, bayağı da eleştiri vardı. Yani onu da söylemek lazım. Ama dediklerin önemli ve çok önemli ama bu arada ben başka bir şey söylemek istiyorum sana. Ee, bizi izleyen izleyicilerimizden Mesude Türkmen'in bir açıklaması var. Diyor ki öncelikle sevgili Ömer Ödemiş'e geç, tekrar geçmiş olsun diyor ama özellikle diyor Musa Bey sizler iyi ki varsınız diyor. E, ufkum açılıyor diyor. Teşekkür ediyor sizi dinledikçe diyor. E, bu çok önemli e, sevgili Musa.
Biz teşekkür ederiz kendisine. Evet.
E, bu arada Huriye Kara da aynı şekilde aynı şeyleri söylüyor.
<laughs>
E, keşke imkan olsa da diyor yani işte ne bileyim Ömer Ödemiş'in de acısını paylaşsak gibi bir, bir mesajı var. Onu da buradan söylemiş olalım. Evet tabii tabii e, Batı meseleni beraber hareket ettikleri senin ifade ettiğin gibi doğru.
Evet.
Ben de uzun dönem izledim. Yani iki yüzlü davrandıklarını da biliyorum ama sonuç itibariyle en son Esad kabul ettirdi yani. Şu cümle çok önemlidir. Esad kazandı cümlesi çok önemli.
Tabii.
Onu söyleyelim.
Evet.
Alman medyasında bu açık bir şekilde. Bir de onlar gerçekçi, böyle şöyle bir şey değil. Aman şöyleydi, aman böyleydi falan filanla uğraşmıyorlar. Çıkarları neyi gerektiriyorsa senin de defalarca eski geçtiğimiz programlarda ifade ettiğin gibi ona uygun davranıyorlar ve bir realiteyi kabul ediyorlar. Evet e, sevgili Musa.
Evet. Yani e, bu, bu, bu bunu söyleyebiliriz. Yani şimdi bu Libya meselesine de baktığımız zaman e, yine aslında e, Avrupa'nın e, çıkarlarını e, öne aldığını görüyoruz ki bu doğal bir şey. Yani çünkü sonuç itibariyle bir Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz ve bu Avrupa Birliği'nin motor gücü Almanya ve Fransa tabii ama Almanya. E, ve e, Merkel'in de belirleyici bir e, pozisyonu oldu daima bu konularda. E, Berlin'de düzenlediği iki konferans vardı e, Libya ile ilgili olarak Merkel'in. E, buna e, tabii Türkiye'de hani e, katılım göstermişti. Ve orada alınan bir takım kararlar vardı. Tabii bütün bunlar e, Merkel'in bir e, politikacı olarak e, kendi ülkesini, ülkesinin ve e, ülkesinin parçası olduğu Avrupa Birliği'nin e, çıkarlarını e, isabet bir şekilde e, gördüğünü, görebildiğini ve bunları uyguladığını gösteriyor. Yani e, şimdi mesela bizde şu, şu tartışma yapılır. E, vatansever kimdir, kim değildir? E, işte kim dış güçlerle birlikte hareket ediyor, kim etmiyor. Şimdi halen işte ne bileyim bir takım işte politikacılar hapiste İşte e, gibi isimle vatan haini olarak görüyor, görülüyorlar ya da X bir şekilde Türkiye'nin çıkarları şuradadır e, diyen e, insanlar vatan haini olarak görülebiliyorlar. E, bunun tanımlaması neye göre yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Sadece iktidar tarafından mı e, yapılıyor? Aynı iktidarın bir süre önce işte vatan haini dediğine daha sonra e, görüştüğünü ya da daha önce görüştüğüne şimdi vatan haini dediğini vesaire, yani bu tür söylemlerin hani değiştiğini çok da iyi biliyoruz. Bunlar subjektif. E, ama e, şöyle bir şey var. Gerçekten de devlet e, adam olmak, e, devlet yöneticisi olmak e, çok derin bir e, sezi gerektiriyor. E, derin bir e, ön görüş gerektiriyor. Ve e, öncesinde tabii e, akılcı, mantıklı bir e, değerlendirme gerektiriyor. Yani aynı zamanda tabii e, yöneticinin takımının da çalıştığı insanın da çok kalite olması gerekiyor. Öyleyse siz ne yapıyorsunuz? Bir takım konularla ilgili olarak atacağınız adımları da geleceği düşünerek aynı zamanda akılcı bir şekilde atıyorsunuz ve ülkenin başını e, çok hani şey olacak, e, basit olacak ama fazla belaya sokmadan e, yürütüyorsunuz. Yani ülkenizi e, yönetebiliyorsunuz. Ve e, şimdi bunu mesela Merkel'in yaptığını, e, yapabildiğini görüyoruz. Yani özellikle mesela işte Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki o rekabet içerisinde, Rusya da kolay bir ülke değil, sert bir ülke sonuçta. E, ve, ve yani so- Sovyetlerden e, sonra işte e, o işte bir takım ülkeler var. Yani işte Polonya'sı, Macaristan'ı, e, Litvanya'sı vesairesi, ta yukarıdan Baltık'tan aldığımız zaman şeye doğru in, ine, inebiliriz. Yani Romanya, Bulgaristan'a kadar hatta e, inebiliriz. Bu ülkeler var ve bunlar e, her birisi ayrı problem olabiliyor. E, de bloklar arası e, çatışmada koz olarak e, kullanılabiliyorlar. Yani özellikle işte NATO ile Rusya arasında e, devam eden o rekabet içerisinde e, bu ülkeler son dönemde e, NATO'nun daha e, genişlemeci politikasının konusu oldular. Ama e, Rusya da tabii bunu büyük bir tehlike olarak e, gördü ve buna bir şekilde karşı koymaya e, çalıştı. Bu yönde bir takım adımlar e, attı e, ve dolayısıyla e, fazlasıyla gerildi gerçekten de e, Avrupa. E, burada da işte şeyi görüyoruz. Yani Merkel'in daha e, akılcı bir tavır içerisinde olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla e, küresel çapta aslında Merkel'in e, evet.
Bu çok çok önemli. Bak, bu, bu senin bu senin ifade ettiğin Merkel'le ilgili Yani ben de e, gazeteciler toplantısında Merkel'le yan yana oturdum ve çok ilginçti. Yani Almanya'daki işte göçmenlerin sorunları konuluydu uzun zaman önce, yıllar önce. Yani yıllar sonuçta yani gazetecilik sürecimizde e, o kadının söylediği bir şey vardı. Yani Başbakan Merkel hani şimdi, şimdi sonuçta bıraktı. Askeri tören uğurlandı bir biçimiyle ama henüz halen daha başbakan olarak şu anda sürdürüyor. Yeni hükümet görev e, tekrar yani Scholz başbakanlığı devralana kadar. Şey söylediği bir şey vardı. Erdoğan'a ilişkin, özellikle A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ilişkin. Ben yaparım, ben ederim diye. O zaman da yani çok yıllar önce altı, yedi, sekiz belki on, on oldu bu, onu söyleyeyim. Zaman, zamanımı hatırlayamayacağım. Sadece Türk gazetecilerin katıldığı toplantıdaydık. Merkel'in anlattığı bir şey vardı. Yani Türkiye ile şey arasında, özellikle Almanya arasındaki sıkıntılar, problemler noktasında ya kendi işte ben bunu çözerim falan dediğini anlatıyor. Yani uyumlu bir şey, çok önemli belirttiğin uyumlu ve Almanya'nın çıkarlarını en iyi şekilde böyle ifade edebilecek bir başbakan yaptığını söyleyebiliriz yani.
Evet, evet. Ee, Türkiye politikası için de aynı şey geçerli. Yani e, artık e, tabii işte doksanlı yıllarda hatırlayalım, e, işte Claudia Roth ya da ona bazı politikalar var. E, Türkiye'de e, ciddi tartışmalar olabiliyorlar. Hatta e, hatırlıyorum ben ziyaretleri bile Türkiye'ye çok ciddi tartışmalar başlatıyordu. E, yani bir taraftan işte, e, yani bir tarafın kendisine çok büyük tepkiler gösterdiğini e, biliyoruz. E, bir tarafın e, kendini kurtarıcı olarak e, ya da kurtarıcı olarak değil ama e, büyük bir destekçi olarak gördüğünü e, biliyoruz. E, şimdi mesela e, Merkel bu tür tartışmalardan çıktı. Dikkat ediyor musun Recai Aksu? Yani hiç girmedi bu tür tartışmalara. Ve hatta şunu da söyleyebiliriz. E, aslında devletin e, politikalarına e, daha uygun bir çizgiye, bir e, yöne doğru kaydırdı Almanya'nın Türkiye'ye yönelik ya da Türk
Aynen söylediğin gibi.
siyasetiyle ilgili yönelik politikalarını.
Aynen söylediğin gibi.
Elbette oldu. Evet. Evet. Yani e, elbette bir takım gerilimler oldu. Yani bu sadece Almanya'da yaşanmadı tabii. Yani şimdi mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir takım sözleri e, ya da e, işte özellikle seçim dönemlerinde e, Avrupa'da e, işte bir A K P'nin e, bir takım işte faaliyetleriyle ilgili olarak Hollanda'da da olsun, başka yerlerde de olsun bir takım e, problemler yaşanmadı değil, gerilimler yaşanmadı değil. Ama işte Merkel'in ustalığı burada çıkıyor ortaya. Bütün bunlara rağmen, bütün bunlara rağmen gerçekten bir sünger gibi e, şeyi e, Erdoğan'ı e, absorbe etmeyi başardı. Yani Erdoğan'ın yaptığı etkiyi, olumsuz etkiyi absorbe etmeyi başardı.
Bu, bu, bu Burada şunu söylemek isterim sevgili Musa Özuğurlu. Şimdi e, sen de biliyorsun işte Cem Özdemir Tarım Bakanı oldu. Yeşillerin içinde birbirlerini girdiler.
Evet.
Açık açık söyleyeyim ben bunu sana. Yani tartışmalar da zaten o yönde oldu. Şimdi Dışişleri Bakanı oldu beklenirken uzmanlık alanı özellikle Cem Özdemir'in, Cem Özdemir'in bir yanı da var. Şunu da kabul etmek lazım. E, Türkiye Avrupa Birliği'ne girmesi için de e, o komisyonlar içinde yer aldığı, kendi olduğu milletvekili olduğu dönemde Türkiye, Almanya e, parlamenterler grubunun içinde falan da yer aldı. Ayrıca bir, bir da var aynı zamanda, onu da söyleyebiliriz. Ama şunu söylemekte fayda, Dışişleri Bakanı nasıl olur diye yani örneğin Yeşiller içinde de tartışıldı. Ama Merkel'in ağırlığı bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Bu senin söylemenle birlikte. Yani açıkça da söyleyelim. Yani Tarım Bakanı yaptılar.
Evet.
Tarımla ilgili olmayan ama yani bir bakanlık verilmesi gerekiyordu diye düşünerek ve içinde çok ciddi tartışmalar yaşandı ve tepki de gösteriliyor e, yönelik olarak.
Evet.
Özellikle ne anlar işte Cem Özdemir e, tarımdan denildiğinde açık açık söylüyor. Dışişleri Bakanı'nda olmaması, olmasını biliyorsun sen daha yakından yani izleyen insanlardan, gazetecilerden için uluslararası alanı çok iyi izliyorsun. Şimdi düşünsene Dışişleri Bakanı olsaydı ki A K P yönelik de tavır zaten açık ve net. Hatta Almanya'da bir yaptığı bir konuşma söylemiştim ben. Yani biraz önce yani bir şeyin Cem Özdemir'in yani açıkça da A F D'ye benzetmişti. Yani ırkçı partiye benzetmişti A K P'yi Cem Özdemir. Tam noktada Merkel ortaya yeniden çıktı diyebiliriz diye düşünüyorum. Evet.
Evet. Yani şöyle bir şey var. Ee, ben mesela Cem Özdemir'in e, uzun yıllardır tabii konuşuluyor Cem Özdemir'in hani Dışişleri Bakanlığı ihtimali. Fakat e, buna çok da ihtimal vermiyordum Recai Aksu. Yani e, Alman devleti, belki Yeşiller der ki o Cem Özdemir işte şansölye bile olsun. Tamam, olabilir. Ama şey değil. Yani bu mesele e, bu kadar basit değil. E, dolayısıyla şimdi tam da işte hani Türkiye ile ilgili olarak hani bu türden bir e, düşünceye sahip olan e, Alman da olsa, Cem Özdemir değil Alman da olsa e, onu Dışişleri Bakanı yapmazlar. Yani e, olması çok da şey değildi. Hani Alman Alman devlet politikalarına baktığımız zaman şu anda çok da uygun değildi. E, belki Cem Özdemir'e e, biraz daha kendini törpüle zamanı tanımak istediler. Hele bir, bir bakanlık yap, bir tarım bakanlığı yap, ondan sonra bir görelim e, demek istediler. Ama e, şimdi gerçeği konuşmak gerekiyor. Yani e, Almanya Dışişleri Bakanlığı'ndan bahsediyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Biz başka bir şeyden değil. E, bütün bütün dünyada şu anda en geçerli e, pasaportlardan e, birisine sahip olan bir ülkenin e, Dışişleri Bakanlığı'ndan, aynı zamanda gerçekten de e, Avrupa'nın e, en büyük gücünden, e, aynı zamanda hatta aslında küresel bir güç haline gelmeye de başladı Almanya. Yani sadece işte bir e, Avrupa'da değil etkisi, Almanya'nın e, işte şimdi devam eden e, Amerika, Çin, Amerika, Rusya e, ve bir takım işte Fransa, İngiltere e, gibi bir takım ülkelerin de hani devam eden küresel bu savaşı içerisinde e, artık e, sözü e, olan, geçen bir e, ülke. E, hatırlayalım tamam, yani işte bu İkinci Dünya Savaşı sonrası Hitler'in almış olduğu yenilgi sonrasında Almanya e, Birleşmiş Milletler e, Daimi e, Konseyi içerisinde değil, yani beşlerin içerisinde değil ama en son İran'da yapılan nükleer görüşmelerde beş artı bir var. O artı bir Almanya işte. Yani yok sayılabilecek bir ülke değil. Şimdi böyle bir ülkenin e, yani ülkeye e, Cem Özdemir'in e, işte kolaylıkla Dışişleri Bakanı olabilmesi bana çok da e, mümkün gibi gelmiyor ki senin hani yaptığın girizgah aslında sebebini, sebeplerden birini anlatıyor zaten. Yani Türkiye'ye yönelik olarak mesela Almanya'nın en büyük partnerlerinden birisidir Türkiye. Yani ihracat ve ithalata baktığımız zaman gerçekten de Türkiye'nin işte en büyük ihracatı Avrupa'dır. Bunun motor gücü de Almanya'dır. Ee, ya da işte Almanya'da bulunan e, işte kaç milyon ve şu anda üretime katılan Alman e, toplumu içerisinde artık bir e, önemli bir yeri olan e, Türkiye'den, yani Türk, Türklerden bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. E, böylesine bir ilişkinin geliştirilmiş olduğu bir ülkeyle nasıl yap, nasıl bir dış politika uygulayacaktı mesela Cem Özdemir? Ne yapacaktı? Yani gerçekten işte e, tamam biz biz A K P'yi burada yer, yerlere vuruyoruz elbette. Yani bizim için yani şeyimiz yok. Yani biz de muhalifiz. Biz de Cem Özdemir gibi düşünüyoruz. Ama o pozisyona geldiği zaman insan e, kalkıp da mesela A K P'ye A F D <laughs> diyemez. Yani bu, bu söylemini devam ettiremez.